Yürü be aslanım.
Gece beni arada çizmiş. Aşkım bir kahvemi verir misin? Nasıl başlayalım? Nasıl başlayacağım?
Şöyle bir kanala hoş geldin.
<laughs> Uzman psikoloğum.
Sağ.
Aynen. Şuradan böyle geliyor olması lazım CV'min. Kanalıma hoş geldiniz tabii ki. Bugün ilk videomuzda başlıyoruz. Biraz değişik bir yapısı olacak videomuzun. Umarım beğenirsiniz. Son dönemlerde hepimizin yaşadığı bu karantina döneminden bahsetmek istiyorum. Ben bahsetmeden herhalde başka bir konuya giriş yapamayız. Hepimiz evdeyiz ama zorunlu bir evde kalış bu. Kendi isteğimizin dışında. Karantina sürecinde sıradan bir evde kalış gibi bir süreç yaşayamadık maalesef. Ya da tatil gibi değerlendiremedik bunu. Bu zorunlu olarak bir evde kalış oldu. Dolayısıyla hepimiz de bizler de dahil olarak inanılmaz kaygılandık ve birçok psikolojik belirtiler görünmesine neden oldu bu. Bu süreçte biraz daha neler yapabilirsiniz, nasıl bu süreci daha olumlu atlatabilirsiniz? Onlarla ilgili kısa kısa bilgiler vereceğim size. Bu dönemde ilk başından şu ana kadar biraz daha normal hayatınıza göre kaygılı olmanız çok normal. Öncelikle ondan bahsetmek istiyorum. Çünkü en çok sorulan sorulardan birisi bu. Hocam ben işte uyuyamıyorum ya da bana bulaşmış mıdır ya da artık evde kalmaktan dolayı farklı farklı şeyler yapmaya başladım. Dolayısıyla ne zaman dışarıya çıkacağız ya hiç dışarıya çıkamazsak? Bunların kaygı yarattığının farkındayız. Ama bunları şöyle değerlendirmeniz gerekiyor. Şu an hepimiz aynı durumdayız. Bu bir psikiyatrik problemse toplumsal bir olay aslında. Dolayısıyla mümkün olduğunca sakin kalmamız gerekiyor ve bunların normal olduğunu kabullenmemiz gerekiyor. Tabii ki belli başlı normal hayatınıza göre farklılıklar olabilir. Daha fazla stresli olma, daha fazla kaygılı olma. Ama bu bir süreç. Ne kadar fazla aktivitenizi artırırsanız daha az olacak bu belirtiler. Dolayısıyla buna göre yaşamanızı öneririm size ve mümkün olduğunca hoşlandığınız şeyleri, hobilerinizi artık evde nasıl yapabilirim? Bunun üzerine odaklanmanızı ve düşünmenizi isterim sizden. Bu daha çok mutlu olmanıza ve daha güzel vakit geçirmenize katkı sağlayacaktır.
Eşya muhabbetine de bir değinelim ya. Hani eşyalarla konuşanlar falan.
Ya herhalde son dönemlerde bizim mesleki açıdan en çok böyle tiye alınan bu. Evet, insanlar evde bu kadar uzun süre kaldıkları için artık eşyalarla konuşmaya başladılar. Kaygıya gerek yok. Normal süreçte de eşyalarla konuşabilirsiniz. Ama oradaki yazdığı gibi evet, eşyalar sizinle konuşuyorsa gerçekten bir problem vardır. Ama sizin konuşmanızda hiçbir sakınca yok.
Peki ya bitkiler?
Bitkilerle, valla ben bitkilerle hep konuşuyorum. Yani <laughs> siz eğer konuşuyorsanız ben de sevinirim. Demek ki çok normal bir davranış. Tüm canlılarla konuşabilirsiniz. Bu daima bize iyi hissettiriyor. Eşyalar da bence aynı. Sahip olduğumuz evimizde var olan eşyalarla farklı bir iletişim kuruyoruz aslında, değil mi? Onları seçerken de alırken de Farklı bir şeyle, beğeniyle alıyoruz ve onlarla bir empati kuruyoruz aslında aramızda. Dolayısıyla onlar sizinle konuşmadığı sürece hala bir problem yoktur.
Evli olan arkadaşlarım nedense bekar olma, keşke bekar olsaydım diyor.
Hı hı.
Bekar olanlar da keşke evli olsaydım.
Daima hep şöyle değil midir? Neye sahip olursak sahip olmadığımız şeye özeniriz. Ne elimizde varsa o bizim için en kötü durumdur. Ben buna katılmıyorum. Kesinlikle evde eşleriyle beraber olanlar çok şanslılar ve onların muhtemelen sonraki süreçte <laughs> daha iyi psikolojik durumları olacak. Tabii ki böyle çatışma yaşamadıysa eğer eşiyle. Dolayısıyla bence bu süreçte yalnız kalmak çok iyi bir şey olmasa gerek yani. Evlenin. Evlenin ama doğru <laughs> doğru bir şekilde. <laughs> Doğru kişiyi seçip de evlenin. Geçenlerde <laughs> şöyle bir konuyu konuştuk. Karantina sonrasında acaba evlenmek daha mı kolay, daha mı zor? Çok yakın <laughs> arkadaşımdan biri bunu söyledi hatta. Ben de şeyi söyledim, yani aslında daha kolay. Çünkü insanlar yalnız evde kaldıkları için öncesine oranla karar verme olasılığı bence daha yüksek olacak ve daha olumlu bir karar verecek. Eğer yalnızsa ve bu süreci tek başına geçirdiyse, daha önceki hayatında çok seçiciyse partner seçiminde, yalnız kaldım ben bu kadar süre, artık kim olursa olur en azından yalnız kalmayayım düşüncesiyle bence evlilikler artacak.
O diyor ki ben doğru bir tercih miyim şu an?
<laughs> Bunu başka bir videoda değerlendirmek isterim. <laughs> Bu arada bir de bununla ilgili bayağı şeyler okudum. Boşanma davaları ile ilgili. Şimdi ben böyle evlenin falan diyorum ama bir taraftan da aynı evde yaşayan çiftlerin boşanma oranlarında inanılmaz bir artış var. Bu da şöyle aslında, bu da yine olumlu. Bu kadar evde kalmadığımız için ve hani çiftler bu kadar vakit geçirmediği için aslında birbirine uyumlu olmadığını fark etmiş. Bu da avantaj değil mi? Olumlu bir şey yani. Böyle bir zorunluluk olmasaydı belki 3 ay evde kalamayacaktı yani. Belki de eşini tanımıyordu yani.
A'ya attıktan sonra bunun farkına varanlar ne yapacak?
Evet, aynen. Yani onların da işte bir yıl yasal bir süreç var. Bir yıl sonra bence fark ettiğiniz anda bu işlemi yapmaya karar verin. Çünkü yani çok eziyet haline dönüşüyor. Evlenin. Evlenin ama doğru <laughs> doğru bir şekilde. <laughs> Doğru kişiyi seçip de evlenin. <laughs> Şimdi ama ikisi arasında fark var. Bir tanesi şu, ben daha çok şundan yanayım. Kim nasıl mutlu oluyorsa o şekilde yaşaması gerektiğini düşünüyorum. Bir tarafta evet, doğru kararlar vererek partner ediniyorsanız tabii ki onunla evlenin. Ama bir tarafta da birbiriyle anlaşamadığı halde işte toplumsal baskıyla, işte ailelerin baskısıyla evlenmiş bireyler daha çok fark etti bu süreçte. Neden beraber yaşadığını sorgulamaya başladı. Onlar tabii ki devam etmesinler yani.
Bir de
Bir de merak ediyorum açıkçası. Şimdi önceki olaylara baktığımızda toplumsal olaylar işte savaştı, büyük afetlerdi. O dönemde de tabii çok yoğun bir evde kalış var ve sonrasında bir nüfus patlaması var. Karantinayı göreceğiz ya. Covid bize hani <laughs> nasıl bir şeye dönüşecek? Umarım öyle değildir. Birazcık öğrenmişizdir. Çünkü çocuk böyle anlarda alınacak bir karar değil tahmin edersiniz ki.
isim falan
Çok üzerine düşünülmesi gereken Bir karar. Çünkü dünyaya yeni bir birey getiriyorsunuz.
Koca bir ülkenin %80'i falan evde ekmek yapmayı öğrendi.
Evet.
Toplum ne yapıyorsa ona yönleniyor.
Evet.
Aslında bu da sıkıntılı bir durum değil mi?
Yani ya da toplum ihtiyaçlarını belirliyor daha çok.
Aynen.
Senin ihtiyacın olmasa bile, yani şey bile vardır herhalde. İşte Instagram'dan hepiniz karşılaşmışsınızdır. Storyleri açıyorsun. Ekmek, ekmek, ekmek. Herkes işte ekmek yapmış. Ekmek bitti sonra işte lahmacun, lahmacun. Hani herkes böyle şey, sanki yemekten <laughs> ziyade hani sanki birilerine de gösterme. Bak ben de bunu yapabiliyorum. O da biraz hani kendimizi iyi hissetmekle alakalı.
Aynen.
Bir tarafta da şey var, hani sağlıklı beslenme. Dışarıya ihtiyacımızın kesildiğini aslında görebildik. Her şey elimizin altında ve istersek yapamayacağımız şey yok. Bu konuyla da ilgili bilgi sahibi olmuş oluruz. İzleyenler, ekmek yapanlar bu konuda bize ihtiyaç mıydı? Yoksa hani sen yapıyorsun ben de yaparım mı? Ben daha iyi yaptım mı? Her neyse yapma gerekçeniz. Böyle yorumda aşağıda yazarsanız eğer birkaç şey daha söyleme imkanımız olur.
Peki ne taraf?
Önümüzde ne kadar gideceğini bilmediğimiz bir süreç var ve bu süreç içerisinde evdeyiz. Mümkün olduğunca bunu verimli çalışmaya, verimli kullanmaya özen göstermelerini önerdik. Bu konuyu da merak ediyorum ben. Siz gerçekten verimli geçirdiniz mi bu süreyi, yoksa böyle kapanıp da işte ya ne yapacağız, ne olacak bu dünyanın hali, Covid miyim, değil miyim, dışarı çıksam ne olacak, böyle mi geçer? Yani bunu merak ediyorum. Bunu da lütfen aşağıya yorumlara yazın. Genel olarak bakalım insanlar ne yaptı. Tabii ki temennim, umarım çok verimli geçirmişsinizdir bu süreci. Bu süreçte kendi kendinize de kalabildiniz mi? Düşünebildiniz mi? Bunu da merak ediyorum. Yani şöyle ki mesela dışarıya çıkabilme ihtimalim varken o senin için belki çok değerli değildi ama ben mesela bütün süreç boyunca şeyi söyledim. Abi gidip kahve içebilsek, hani ne kadar basit yani. Kahve içmeye gitmeni belki önemsemiyordun bu süreçten önce. Bir 5 ay önce bizim için önemli değildi. Yani geçerken bir kahve içeyim diyordun ama şimdi kahve içebileceğim bir gün gelecek mi? Bu süreçte tüm bunu düşündük. Dolayısıyla yaptığımız hataları, görmezden geldiğimiz şeyleri de değerlendirebildiniz mi? Bunu da merak ediyorum açıkçası. Bununla ilgili de bir şeyler varsa bir fikriniz ya da bu konuyu hiç düşündüyseniz bunu da yoruma yazarsanız sevinirim.
Sence insanlarda nasıl bir kaygı oluşturdu ki ya da kafalarında ne oluştu ki stok yapma ihtiyacı hissettiler?
Hı hı.
Bu nasıl bir şey?
Yani bunu böyle iki açıdan değerlendirebiliriz. Şöyle, işte 80 kuşağı ve sonrasında işte bu ekmeği bulamadıkları, yağı bulamadıkları dönemde o dönemde yaşayan insanlar bunun yokluğunu hissettiler. Yani işte büyüklerimiz anlatıyor mesela, bilmiyorum kaçınız bunlara şahit oldunuz. Yağ bulamadıkları dönemde stok yaptıklarını ya da işte bu çok böyle bizim nesile de aslında aktarılan bir şey. Ya biliyor musun biz bunu işte şu kadar zaman beklerdik, sıralara girerdik, karne vardı falan gibi. Ben biraz onunla alakalı olduğunu düşünüyorum. Bizim dönemlerimizde de işte son 10 yıla baktığımızda aslında Evet, çok büyük afetler gördüğümüz oldu ama böyle toplumsal olaylara çok da rastlamadık. Dolayısıyla insanların tedirgin olmasını da anlayışla karşılamak lazım. Orada sadece beni rahatsız eden kısmı şu oldu. İhtiyacı olmasa dahi aldığı şeyler oldu. Yani 10 bin liralık bir ihtiyacı yoktur illaki. Bu videonun sonuna geldik. Bu bizim ilk videomuzdu. İllaki hatalarımız olmuştur. Hatamız olduysa affola. Bundan sonraki süreçte videolarımıza devam edeceğiz. Videolarımız biraz daha içerik olarak, interaktif <laughs> olarak ilerleyecek. Dolayısıyla aşağıya yorumlar yazarsanız çok mutlu oluruz ve ben mümkün olduğunca o yorumlara cevap vermeye çalışacağım. Sonraki videoda görüşmek üzere.